Hayatta hiçbir şeyin risk almadıkça değerli olmadığını fark ettim. Nelson Mandela'nın dediği gibi küçük oynayarak ve yaşayabileceğinizden daha az bir hayatla yetinerek tutku bulamazsınız. Okul deneyimlerinizde, üniversiteye başvururken, bölüm seçerken ve hayatınızla ne yapmak istediğinize karar verirken eminim birçok kişi yedek bir planınızın olmasını söylemiştir. Ancak ben hiçbir zaman bu kavramı anlamadım. Eğer düşeceksem geriye düşmek istemem, ileri düşmek isterim. Böylece en azından neyle karşılaşacağımı görebilirim. Tutarlı olmadan asla bitiremezsiniz. Bu yüzden tutkulu olduğunuz şeyleri yapın, şanslarınızı deneyin, başarısız olmaktan korkmayın. Bir IQ testinde 9 nokta vardı ve kalemizi kaldırmadan bu 9 nokta içinde 5 çizgi çizmemiz gerekiyordu. Bunu yapmanın tek yolu kutunun dışına çıkmaktı. Kutunun dışında düşünmekten korkmayın. Büyük hayaller kurmaktan ve büyük başarısızlıklar yaşamaktan korkmayın. Ama unutmayın, hedefleri olmayan hayaller sadece hayallerdir. Reggie Jackson kariyeri boyunca 2600 kez vuruldu. Bu beyzbol tarihindeki en yüksek sayıdır. Ama insanlar vuruşları değil, home run'ları hatırlar. Hayatta önemli olan başarıya giden yolda risk alabilmektir. Bunu bilmek her başarısızlığın aslında gelecekteki başarılar için bir adım olduğunu kabul etmekle başlar. Thomas Edison ampulü icat etmeden önce 1000 deney yapmıştı. Evet, doğru duydunuz, tam 1000 başarısız deney. Ama pes etmedi çünkü her başarısızlık onu çözüme bir adım daha yaklaştırdı. Bu yüzden risk almaktan çekinmeyin. Bu, başarının kaçınılmaz bir parçasıdır. Kendi hayatımdan bir örnek verecek olursam, kariyerimin başlarında bir Broadway müzikalinde rol almak için seçmelere katıldım. Rol tam bana göre gibiydi. Tek sorun şarkı söyleyemiyor olmamdı. Tabii ki rolü alamadım. Ama bu beni yıldırmadı. Tersine bu deneyim daha fazla çalışmam ve bir sonraki seçmeye daha iyi hazırlanmam için bir motivasyon kaynağı oldu. Her seferinde bir öncekinden daha fazla hazırlandım, dua ettim ve yine denedim. Ve evet, defalarca başarısız oldum. Ama her başarısızlık beni bir sonraki fırsata bir adım daha yaklaştırdı. İşte burada önemli olan şu: başarısız olmaktan korkmayın. Başarısızlık, denemediğinizin işareti değildir. Tam tersine, başarı için çaba gösterdiğinizin kanıtıdır. Eğer hiç başarısız olmadıysanız yeterince zorlamıyor olabilirsiniz demektir.
Hayatınız boyunca hatırlamanız gereken bir şey varsa o da şudur. Gerçek başarı sadece hedeflerinize ulaşmakla kalmaz, aynı zamanda bu yolculukta karşılaştığınız zorlukların üstesinden gelmenizle ölçülür. Şimdi sizlere soruyorum. Hayallerinizi gerçekleştirmek için ne kadar ileri gitmeye hazırsınız? Unutmayın, gerçek potansiyelinize ulaşmak için önce sınırlarınızı zorlamalı ve belki de en önemlisi zaman zaman başarısız olmaya hazır olmalısınız. Çünkü her büyük başarı hikayesi pek çok küçük başarısızlıklarla doludur. Kendinize inanın, cesaretinizi toplayın ve ileriye doğru atılın. Çünkü hayatta gerçekten önemli olan ne kadar sık düştüğünüz değil, her düştüğünüzde nasıl bir şevkle kalktığınızdır. Hayat her birimizin içinde büyük bir potansiyel saklı olduğu müthiş bir yolculuktur. Bu potansiyeli keşfetmek ve gerçekleştirmek içinse çoğu zaman risk almak, konfor alanımızın dışına çıkmak ve başarısızlığa uğramaya cesaret etmek gerekir. Broadway'de Fences adlı oyunu sergilediğim Court Tiyatrosu'nda 30 yıl önce başarısız olduğum bir seçmeye katıldığımı düşünün. Bu deneyim zaman içinde başarının tohumlarını ekti. Nihayetinde aynı tiyatroda, aynı sahnede başarıya ulaştım. Buradan çıkarılacak ders şudur. Başarısızlık son değil, başlangıçtır. Bir psikolog gözüyle bakıldığında insanın kendi sınırlarını zorlaması ve başarısız olmaya açık olması, kişisel gelişimin ve özgüvenin anahtarıdır. Başarısızlık korkusu çoğu zaman bizi yeni şeyler denemekten, büyümemizi sağlayacak adımlar atmaktan alıkoyar. Ancak unutmayın ki başarısızlık deneyimlemek, bu deneyimlerden öğrenmek ve tekrar denemek sonunda başarıya ulaşmanın en güvenilir yoludur. Örneğin, ölüm döşeğinizde olduğunuzu hayal edin ve etrafınızda gerçekleşmemiş potansiyelinizin hayaletleri duruyor. Bu hayaletler harekete geçirmediğiniz fikirleriniz, kullanmadığınız yetenekleriniz olabilir. Onlar, hayata geçirilmeyi bekleyen projeleriniz, atılmayan adımlarınız. Bu hayaletlerin kızgınlığı, hayal kırıklığı ve üzüntüsü, yaşamınız boyunca cesurca adım atmadığınızın, kendinizi gerçekleştirme şansını kullanmadığınızın bir göstergesidir. Sormak gerekir. Gerçekten bu hayaletlerle birlikte gömülmek istiyor musunuz? Başarısızlık sadece bir son değil, aynı zamanda bir başlangıçtır. Yenilgiler bize neyin işe yaramadığını gösterir ve doğru yolu bulmamıza yardımcı olur. Her başarısız deneyim başarıya giden yolda önemli bir ders verir. Thomas Edison ampulü icat etmeden önce 1000 kez başarısız oldu. Ancak her başarısızlık onu hedefine bir adım daha yaklaştırdı. Eğer o başarısızlıklar karşısında pes etseydi, belki de bugün elektrikli bir dünyada yaşamıyor olacaktık.
Bu nedenle mezuniyetinizle birlikte hayatınızda yeni bir sayfa açılıyor. Eğitim ve yeteneklerinizle donanmış olarak başarılı olma kapasiteniz var. Ancak gerçek soru şu: başarısız olma cesaretiniz var mı? Çünkü gerçek başarı, rahatlık bölgenizin dışına çıkma ve başarısızlıklarla yüzleşme cesaretini gerektirir. Başarısızlıktan korkmayın, onu kucaklayın ve her düşüşünüzden bir ders olarak yararlanın. Son olarak şunu unutmayın. Başarısızlık olmadan deneme yoktur. Deneme olmadan öğrenme yoktur. Öğrenme olmadan gelişme yoktur. Hayatınızda kaç tane hayalet bırakmak istediğinize siz karar verin. Bugünden itibaren her bir adımınızda bu hayaletleri hayata geçirme şansınız var. Onları serbest bırakın ve kendinizi tam anlamıyla gerçekleştirme fırsatını yakalayın. İleriye doğru büyük adımlar atarak korkusuzca ve tutkuyla yaşayın. Hayat ne kadar güzel, ne kadar muhteşem. Sabahları kalkıp güneşin yüzünüze vurduğunu hissetmek, mezarınıza değil. Hayatı bu kadar eşsiz ve güzel kılan nedir? Karşılaştığınız zorluklar, yaşadığınız problemler ne olursa olsun, hayat her zaman güzeldir. Hayatın birçok hareketli parçası vardır ama hayat her daim iyidir. Her gün yeni bir gün, başkalarının sahip olamayacağı yeni bir fırsattır. Size verilmiş olan bu hayat, geçici olarak sahip olduğunuz bu hayat, sadece geçici nedenlerle size verilmiş olan bu hayat, hayal edebileceğinizden çok daha fazla anlam içerir. Dünya üzerinde birçok insan hayatı ciddiye almak yerine onu çantada keklik görür. Oysa ki bilmeniz gereken en iyi şekilde yaşamak için bu fırsatı değerlendirmelisiniz. Hayat yolculuğunda birçok zorluk ve engelle karşılaşacaksınız. Anlamlandıramayacağınız durumlara düşeceksiniz ve belki de o an için durumu anlamanız mümkün olmayacak. Eğer hayatınızı sevmiyorsanız bu durumdan utanmalısınız. Çünkü hayatınız muhteşem bir şeydir ve kimse onu mahvetmeye, kontrol etmeye ya da neşenizi çalmaya hakkı yoktur. Hayatınız sizindir ve onu en iyi şekilde yaşamak sizin hakkınızdır. Kendinizi disipline etmeli ve bu an aradığınız şeyin sonuçlarından tamamen sorumlu olmalısınız. Karşılaşacağınız birçok farklı şey olacak. Sizi yavaşlatmaya çalışacak pek çok şeyle karşılaşacaksınız. Yüzleşmeniz gereken pek çok zorluk olacak. Ancak zorluklardan kaçmak yerine onlara doğru koşun. Hayatın anlamı ve sebebi olduğunu anlayın. Size çok zor gelen şeyleri düşünürken bazen bu değişimlerden ve durumlardan geçmek zorunda kalacağınızı unutmayın.
Bu durumlar sizi değersiz hissettirebilir ama şüpheniz olmasın, siz değerlisiniz. Hiçbir şey için yaratılmadınız. Bir neden için yaratıldınız. Hayat, verme ve alma yeteneği gibi bir armağandır ve ister iyi ister kötü olsun, bu durumların ve zorlukların hayatınızda olması gerektiğini anlamalısınız. Umutsuz hissettiğiniz bir noktaya gelebilirsiniz. Hayatınızda ipin ucuna geldiğiniz ve yapabileceğiniz tek şeyin yukarı tırmanmak olduğu bir noktaya ulaşabilirsiniz. Ancak az yapmak yerine daha fazlasını yapmaya özen gösterin. Kontrol edemediğiniz şeyler için endişelenmeyi bırakın ve kontrol edebileceğiniz şeylere odaklanın. Hayatınızın kontrolünü ele alın. Fırsatların kontrolünü ele alın. Kendinize inanın ve sizin için henüz bitmediğini bilin. Şu anda dünyada birçok insan kalbinizde olmak istediğinizi hissettiğiniz bir şey olmamanız gerektiğini söylemeye çalışıyor. Şu anda birçok mutsuz insan var ve sizi de yanlarına çekmeye çalışacaklar. Seçtiğiniz hayat üzerinde mutsuzluğun hakim olmasına izin vermeyin. Kimse hayatınızı nasıl yaşayacağınızı söylemesin. Kimse amacınızı veya kaderinizi onaylamasın. Bir zamanlar biri size değersiz olduğunuzu söyledi. Birisi gözlerinizin içine bakıp başaramayacağınızı söyledi. Şimdi size diyorum ki başaracaksınız. Şimdi size diyorum ki başarmak zorundasınız. Şimdi size diyorum ki mazeretlere, korkuya ve şüpheye iş yerinizde yer olmadığını söylemelisiniz. Çünkü bu mücadele ettiğiniz, yaşamak için çaba gösterdiğiniz hayatınızdır. Ve şüpheniz olmasın, kimse sizden daha iyisiz olamaz. Bir şeylerin olmasını beklemeyin, siz neden olun. Bu şeyi, hayat dediğimiz bu şeyin tam sorumluluğunu ve kontrolünü üstlenin. Sevgili izleyiciler, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Unutmayın, hayat kısa ve her anı dolu dolu yaşamak bizim elimizde. Başarılar ve zorluklar hepsi bizim öğrenme yolculuğumuzun bir parçası. Kendinize inanın, cesaretinizden asla ödün vermeyin. Hayallerinizi takip edin çünkü sizi gerçekten mutlu eden şey budur. Her gün yeni bir başlangıçtır. Dolayısıyla her sabahı yeni bir fırsat olarak görün. Siz harikasınız ve yapabileceklerinizin sınırı yok. Kendinize iyi bakın, sevdiklerinize zaman ayırın ve her zaman yükseklerde uçmayı hedefleyin. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.